Unutma, kız çocuklarının utanç kaynağı olup diri diri toprağa gömüldüğünü. Erkeklerin göz zevkleri için sokaklarda çırılçıplak dolaştırılan kadınları. Kumar masalarında, köle pazarlarında kadınların bir mal gibi satıldığını. Batı'da kadına hayvan muamelesi yapıldığını. Unutma, gözünü kırpmadan insan öldüren canileri, ten rengi yüzünden köle olanları, canları, malları, namusları tehlikede olan insanları, hayatı boş yaşayıp yok olacağını düşünen ümitsizleri, karısını birçok erkeğe sunan ahlaksızları. Unutma, İslam'ın gelişiyle kız çocuklarının sokaklarda, omuzlarda gezdirilmesini, babasına cennetin orta kapısını açmasını, eşinin imanının yarısını kurtarmasını, ayaklarının altına cennetin serilmesini. Unutma, canilerin karıncayı bile incitmeyecek derecede nazik oluşlarını, siyah beyaz ayrımı yapmaksızın kardeş olanları, canları ve namusları güvende olan insanları, ölümden sonraki hayat için umutları yeşerenleri, karanlıktan aydınlığa çıkanları. Hatırla. İslam'ı yaşatma uğruna asılanları, Kur'an'a el uzatılmasın diye toprağa gömenleri, evimiz olan camilerin ahırlara dönüştürülmesini, dedelerimizle olan bağlarımızın zorla kesilmesini, Müslüman diye eziyet görenleri, İslam'a saldıranlara göğüs gerenleri, iman davası için yıllarca hapis görenleri, namaz kılıyorlar diye suçüstü yakalanıp manşet olanları.
Namazı kıldık, sünneti kıldık. Ondan sonra cübbelerimizi çıkarttık, kenara koyduk. Bir de baktık ki hemen kameramanlar bizim cübbelerin, takkelerin fotoğraflarını çektiler. Ondan sonra da bizim namazdayken de çekmişler. Efendim yirmi Haziran bakabilirsiniz. yirmi Haziran bin dokuz yüz altmış Cumhuriyet Gazetesi. Aynen şu manşeti attı. Yedi Nurcu namaz kılarken suçüstü yakalandı.
Ezan duymak uğruna hayatlarından vazgeçenleri hatırla.
Ya o başındakini çıkart ya da dersimi terk et.
Başörtüsü taktı diye geleceğinden olanları, umutlarını yitirenleri. Korkudan dinini kapalı kapılar arkasında yaşayanları, haklarını korumak için şiddet görenleri, Müslüman diye ikinci sınıf insan muamelesi yapılanları.
Bu okulun öğrencisiyim ve üstelik sınıf birincisiyiz. Buna rağmen içeri alınmıyoruz. Sırf başörtümüz nedeniyle.
Ve kanunlar da bizden yana. Başörtüsü çıkaracak diye bir madde yok.
Hatırla, çok değerli olan kadını reklamlarda satış objesi olarak kullananları. Özgürlük adı altında kızları açılmaya zorlayanları. Elmas değerinde olan kadını reyting için değersizleştirenleri. Ayaklarının altına cenneti koyan İslam'a karşı ayaklarının altına cehennemi koyan para babalarını. Hatırla. Batı medeniyetinin modernlik adı altında haya perdesini delip geçtiğini, iffetini düşünerek kapananlara gerici gözüyle bakıldığını, Müslüman olanlara irtica denildiğini. Hatırla, hatırla ki gör İslam'ı daha iyi yaşa diye çekilen cefaları, eziyetleri ve şükret. Rahatça ezanı duyup namaz kılabildiğine, Kur'an'ı korkmadan okuyabildiğine, başörtüsü taktın diye hayallerini, umutlarını yitirmediğine, camilerde, sokaklarda rahatça dinini yaşayabildiğine, haklarının ihlal edilmediğine, özgürce yaşayabildiğine, iffetine, namusuna el uzatılmadığına, inancına hakaret edilmediğine şükret. İşte bu yüzden hakkıyla kıl namazını. Namaz uğruna cefa çekenleri hatırla. Hakkıyla yaşa İslam'ı. İslam uğruna hayat verenleri unutma, unutturma.